Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aşkım benim, bir tanem, nar tanem, gül tanem, aşkım.
Saat on sekiz otuz piyasalardan haber ver.
Seni seviyorum hayatım.
Saat on sekiz otuz itibariyle beni nasıl seviyorsun?
Seni şey, seni dolar bazında seviyorum hayatım saat on sekiz otuz itibariyle.
Ne? Nasıl yani? Tüm sevgin dolar bazında mı?
Yok canım, sabah açılış pound bazındaydı. İngiliz pound'u <laughs> en yüksek.
Aşkım.
He.
E biz ne zaman şey edeceğiz, evleneceğiz?
E, acele etme güzelim. Yani borsada hisselerimiz olur olmaz şey edeceğiz, evleneceğiz. <laughs>
E geçen yazda I M F paketinden sonra demiştin.
Ee, evet ama e, o aralar global kriz vardı biliyorsun. Hem düğün seneye kalsın, paran varsa git A tipi fon al diyen de sensin.
Sen de gittin devlet tahvili aldın.
Ee, ama...
Kıçında fonun yok, gidiyorsun devlet tahvili alıyorsun.
Bir dakika.
Yeter artık, dayanamıyorum. Al yüzüğünü.
Aa!
Güle güle, elveda.
Ama güzelim, hani seninle evlenecektik. Döviz bozduran çocuklar yapacaktık. Sonra bileşik faizde ana paramız olacaktı. Sonra repo yapacaktık. Gecelik repo. Gel.
Allah Allah! Hatun ne diyor bunlar yahu?
Ayrıldılar bey, ayrıldılar.
Tövbe tövbe, nasıl bir ayrılık bu böyle?
Bu zamanda gençler artık önce para diyor. Hatta parayı geçtim fon, tahvil, hisse senedi diyor. Yani yaşanan ilişkiler hep çıkar ilişkisi. Anlayacağın aşk meşk bile artık dövize endeksli.
Hadi ya. Desene o zaman şimdiki gençler birbirlerine kur yerine çapraz kur yapıyor.